Jax geldi, Jarvan geldi. Ama Tahm Kench çok iyi bir yanıt. Tahm Kench hakikaten iyi bir yanıt.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir de yani şu Jarvan Leona kombosunda ben her zaman ufuk kılıcınız olmuyor. Mesela bazı takım savaşının başına atmış oluyorsunuz. Jarvan ulti attı hedefin içine siz de ekstra bir kitle kontrol uygulayamıyorsunuz bazen. Yani takım savaşının dışında kalabiliyorsunuz. Seviye üç.
Jax güçleniyor. Yani diyecek pek bir şey yok.
S O F M'den bir baskın gelecek. Tahm Kench'e odaklanmaları lazım. Onlar da bunun bilincinde. Yuanjia sıçrasını henüz kullanmadı. Şimdi kullanacak mı? Şimdi kullandı. Bu arada diğer
Ne?
Neden?
tarafa döndüler. Jekyll ama döndü.
Peki.
İkinci seviyede Yuanjia sanıyorum. Öncesinde dil yarasını sonra e, gri canı açtı.
Diğer ışından da geldi.
Dolayısıyla ham yapı yoktu. Işınlanlar gelmeye devam ediyor. S O F M'i alabilecekler mi? Karsa kovalıyor. Son bir otomatik saldırı. Henüz alamadı. Şimdi alacak son otomatik saldırısıyla.
Ağlamadı hala.
Ama bunu alana kadar o kadar çok vakit geçti ki Karsa da yem oluyor rakibine. Bir sersemletme daha geldi.
Üçüncü skor mu?
Yuanjia daha yeni gelmiştin. Yok az önce ölmemiş, şimdi öldü, özür dilerim izleyicilerimizden ama.
Yalnız Huanfeng orayı o kadar iyi oynadı ki Grace mermilerinin önüne geçti. S O F M'i olabildiğince hayatta tuttular ve yine daha dakika dört olmadan üç skor aldı Suning.
Tes özellikle orta koridorda ve alt koridorda.
Yani beklediğimiz patlayıcılığı özellikle ikinci maçta almadık. Burada da çok güzel başladık. Fırtına gibi başladık ama sonra yine sustular. Oo, Huanfeng yakalandı bu arada. Sword Art biraz geride kalmış. Sıçra, sihir geçişi. Huanfan'ı güvenliğe uzaklaştırdı mı?
Karsa
Hayır.
Karsa.
geliyor.
Leona ultisi hayır. Kurtar, kurtarmayacak burada Huanfan'ı.
Devam.
Sword Art'ı alabilirler mi ama sersemletme geliyor Yuanjia. Orada güvenliğe doğru uzaklaştırdı.
Ne oluyor?
Neden o tarafa gitti bu arada Karsa?
Kırmızı güçlendirme.
Kırmızıyı uygulayabilmek için geriye doğru ulti attı rakibe yaklaşma amacıyla. Ultinin onu bitirmeyeceğine emindi. Ee, düzelteyim kendimi. iki bin canın altına düştü daha ejderi.
Adam mermiye kafa attı ya.
Ve oyundaki ikinci ejder de tabii eSports'un oldu. Alt koridorda.
Ama ona gidiyorlar. Ona gidiyorlar. Şu an alt koridoru izliyoruz ama orta koridora gidiyorlar.
Orada bu arada sıçra geldi. Knight'ın üzerine doğru gidecekler. Knight'ın sıçrası var. Kullanabilecek mi? Hamyap üzerine sıçra gelecek mi? Önce kronometre geldi.
E tanklı.
Şimdi hasar var mı? Hasar yeterince var evet. Orianna ultisinde hasar gelmedi ama Sword Art skoru Yuanjia'ya gidiyor.
Sword Art.
Birebir bir değişim.
Yalnız ne dayandı be.
Yine seviye anlamında da üç oyuncuyla paylaşıyor. Seviye on bir olma durumunu diyelim. Bir pusu söz konusu Sword Art'ta.
Sword Art.
Ve orada Oka yakalandı.
W'su da yok.
Sword Art'ın buradan çıkması mümkün değil. O Anfan da mı peki aynı şekilde sıçrası var, kullandı ve uzaklaşıyor. Alt koridor tuzağından bir skor bir de sıçra çıkartmayı başardılar. S O F M buraya geldi ama biraz geç geldi.
Bir seviye geride. Ee, Sword Art buraya yakın değil. Ee, Yakalanmadı.
Yok, şu anda yakalanmadı. Mahvolmuş kralın kılıcının aktifini de kullanarak Orianna'dan uzaklaştı yalnız. Karsa bir şekilde oraya girmenin bir yolunu bulacak gibi gözüküyor. S O F M sancak kombosuyla şimdi içeri girdi. Huanfan'a gelen o noktada işte büyülü kristal ok hemen civa kuşağını kullanarak e, geri çevirmeyi başardı.
Sword Art.
Huanfan hasar vermeyi sürdürüyor. Yalnız diğer tarafta güzel bir ocağın çağrısı. Bin bu savaşa katılmakta çok geç kaldı. Ve Huanfan'ın düşüşünü görüyoruz.
Acayip şeyler oluyor.
Knight düşer mi? Knight alan Angel oldu. Jackie Love düştü. Knight düştü. Önemli hasar kaynaklarından sadece Karsa hayatta kaldı.
Oh, gelmiş ulti.
Oo, Bin yok etti orayı.
Bin arka tarafa girdi.
Ama öldü.
üç yüz altmış dokuzu da alacaklar. Karsa'yı da alıp bir katliam gelir mi? Karsa'yı da alacaklar. Angel üç maçtır takımı ondan bunu bekliyor. O da Akali seçmeyi beklermiş. üç bin yedi yüz altınlık bir fark. Ve ejder yürüyüşünde durduruyorlar rakiplerinin.
Ama onun asıl derdi Knight'tı bu arada. Takım savaşının büyük bir kısmı Knight'ı kovaladı.
Evet.
Knight'ı bir şekilde oyundan düşürmek istiyor. Knight'ı düşürdükten sonra, öldürdükten sonra diğer hedeflere gidebildi.
Bu arada S O F M'den yine bir e, afet üzerine çıkış e, kombosu. Yalnız Huanfan bir kez daha civa kuşağını kullandı.
Of.
S O F M'in buradan çıkışı olmayabilir. Bu baron anlamına gelebilir.
Aa, şanssızlık.
Huanfan bir kez daha sersemletildi. Ve Huanfan skoru burada Karsa'da kaldı. Suning burada çok iyi bir hamle yapmış ve ejderi almayı başarmıştı ama orada çok kötü yakalandılar. S O F'in burada kalması intihar olabilir.
Huanfeng orada niye Ace'ini duvarın üzerinden atmadı?
Baron'a devam ediyorlar. dört bin canda Baron şimdi bin yakalandı. Sword Art'tan ulti geliyor. İçeri doğru girdi ama Yuanjia taşıyıcısını çıkarttı oradan. Jackie Love'ı ne zaman dışarı atacak? Angel'ın kucağına mı atacak? İçeri girmeyi düşünmüyor ama Baron'u da sıfırlatmayı başardılar.
Girer, Angel girer.
Girmemesi lazım, girmemesi lazım.
Baron'u engelletmek yetecek mi Angel'a? Şimdi alacak karanlık perdesi. Kendileri mi yapıyorlar? Baron'u yok. Yani imkanı olan bir şey değil ama e, Suning e, topun ucundan döndü. Ve başladılar. Sword Art'tan arkaya ekstra gelmiş. Angel yalnız orada tek başına kaldı. Jackie Love'ın ultisi yok. Jackie Love'ın kendisi de mi yok?
Çok vuruyor ama çok vuruyor.
Karnında öldürdü.
Karnında öldü.
Midesi ekşidi Uyanjia'nın. Diğer tarafta üç yüz altmış dokuzu kovalıyorlar. üç yüz altmış dokuz tabii çok daha tankeşe kıyasla.
Oo. Ee, koridor hakimiyetini ele geçiremedik. Hemen aşağı ışınlanayım. İttireyim ve güzel pozisyon alayım. Yalnız Bini yakalanmaması lazımdı.
Bin burada yakalandı ama düşürülemedi hala.
Orianna ultisi de yedi.
Bin hayatta kalıyor Karsa'da. Gitti ama bulamadı orada. dört kişilik bir afet geldi.
Dört kişilik ulti.
S O F M burada rakip takımı adeta bir hapishanenin içine koydu. Takım arkadaşlarına da sadece vurmak kalıyor.
Akali parçaladı orayı.
Suning finale gidiyorlar. Çaylaklar finale mi gidecek? Karsa vurmaya devam ediyor. S O F M de bu arada orada ama Sword Art'a son şaka Karsa'dan geldi. Eski takım arkadaşı orada skorunu alıyor takım arkadaşından yine ama. Öyle güzel bir afet attı ki S O F M ve yine on canlı on beş canlı hayatta kalmayı başardı.
Mis gibi bıraktı.
Oo bir dakika Jax.
Oo, Jax bu arada Karsa'yı bulmuş. Rakip ormanda geziyordu. Graves'i buldu Bin. Bir skor daha.
Baron. Karsa yok burada, hala üç saniye var vadiye geri gelmesine.
Baron Savaşı.
Son umut. Knight çalarsa Knight çalar.
Jackie Love öldü.
Knight'ın çalma ihtimali var mı? JackeyLove'ın canı yüzde kırk seviyesinde. Baron'a yaklaşmaları lazım çalabilmek için.
Katil geldi, katil.
Baron'u çalamadılar. Geldi şok dalgası ama yeterli olmuyor. Zamanlama iyi değildi. Baron da almayı başardı. Suning karşısında Sword Art'ı verecekler mi? Evet. yüz altmış dokuza kaldı skor. Yalnız bu savaşı artık devam etmeseler daha mı iyi fikir?
Burayı oynar. Tess oynar burayı.
Karsa geliyor.
E, Afet geldi.
Ama Bin geliyor.
Afet'in içine bıraktılar. Bin geldi şimdi oraya. beş kişiye kafa tutabilecek mi acaba? Ya dakikalardır vuruyorlar. yüzde yetmiş can anca düşürdüler ama şimdi başları derde girebilir.
Çıkmaları lazım. Çıkmaları lazım.
İstediğini zaten aldı burada Suning. Daha fazlasını istemeye gerek yok.
Asıl Ornn bayağı bir tankladı orada.
Keyif almaya başlama sinyalleri alıyorum.
Evet.
E, hiçbir zaman sağlıklı değil.
Graves, Graves.
E, Sword Art berbat bir yerde yakalandı.
Evet, ilk imp geldi.
Sword Art düştü. Angel korku salıyor şu anda Top Esports oyuncularının yüreğine. Ve üst koridorda ilk inhibitör kulesi S O F M'le Bin ortaklığında alınıyor. Ama Bin'in buradan çıkışı olur mu? Manası da yok. Sıçrayı kullandı. üç yüz altmış dokuzdan sıyrılmayı başardı. Yalnız evet, çıkması çok zor.
Çıkamayacak ya büyük ihtimal. Evet.
Yalnız Akali alt tarafta. Bu arada ışından da geliyor alt tarafa. Huanfeng da alt tarafa gitti. Hızlıca geri dönmesi lazım burada. Ve oraya doğru giden bakalım.
Ultiyi durduracak mı?
Ulti isabet dalgası geri dönüşlerini engelleyecek mi?
Durduracak mı?
bir, iki, üç.
Gosh!
Oo, üç kişi.
Herkesi engelledi ve inhibitörü almayı başardılar. Devam edecekler. Bu arada S O F M geliyor.
S F M de durduruyor.
S O F M de engelledi. Knight'ı durdurdu. Suning.
Ne diyorsun ya?
Ama Karsa orada. Karsa tek başına birazcık yavaşlatabilir. Bu arada S O F M de düştü ve ışınlanı aldılar sonunda.
Ee,
Buradan artık çıkması lazım Suning'in. Sıçra geldi Huanfeng bu arada. Civa kuşağını kullanıyor. Ters taraftan da üç yüz altmış dokuz gelmiş. Ezreal'ın başı dertte. Angel içeride. Sword Art içeride.
çıkmaları gerekiyor. Çık-, savaşmamaları gerekiyor.
Sword Art da oynuyor orayı. Suning tarafında karar verme mekanizmasını sanırım dördüncü maçın ortasında bir yerde ceplerinden düşürdüler.
Çıkmaları gerekiyor.
Müthiş.
Yok yani şey için dedim. Tes için dedim.
Hı.
Ha evet.
Ama şimdi durumlar eşitlendi.
Hı hı. Jackie Love.
Bir kez daha JackeyLove yakalandı ama arkaya doğru çıkmayı başardı.
Jackie Love.
Leon ultisi, isabet dalgası hiçbiri yetmiyor. Yasuo Huanfeng Karsa'yı almayı başardı. JackeyLove hayatta. Huanfeng düşmek üzere.
Angel geldi.
Oy alamadı.
Angel geldi. Angel alamadı yalnız. Güzel bir hamle daha geldi Angel'a. Güzel bir bitkinlik. JackeyLove ama hayır. Angel bekledi bekledi bekledi. Gitti. Ninja yıldızlarını kafasına vurdu.
Sancağı bazen duvarın öbür tarafına attığınız zaman beklediğinizden uzak bir noktaya çıkabiliyor. At bakayım dil yarası. Çaldın o baronu. Yuanca yok.
Canın da neler istiyor.
Şimdi önemli olan nokta
S O F M ham yapıldı ama sancak kombosu var. Sancak kombosunu ama kullanabilmek için kitle kontrol zincirine yakalanmaması gerekiyor ve burada harika zamanladı JackeyLove Büyülü Kristal Oku.
Yani yolu birazcık daha uzun bir rotadan bu ışınlan geliyor.
Evet.
üç yüz altmış dokuz geldi.
Gelmek zorunda. Tes burada savaşacak.
Tahm Kench de geliyor ama güzel bir Leon ultisi. Huanfan'ın hayatta kalma ihtimalini arttırabilir.
Angel, Angel, Angel.
Huanfan bu arada arkaya E'ye attı. Kurtulabilecek mi? Sıçrası var. Şimdi sıçrayı kullandı. Şimdi Angel geldi içeri. Koruyucu meleği var yalnız.
E düşmedi. JackeyLove düşmedi.
Sword Art'ı düşürmeyi başardılar. Şimdi JackeyLove düştü.
JackeyLove düştü.
Yuan başı dertte, o da düşecek.
Koruyucu meleği var, koruyucu meleği var.
Koruyucu melekler çıktığı anda JackeyLove da düşecek. Knight'ın ultisi uzaya gitti. Knight büyük beklentilerle başlamıştı bu turnuvaya ama serinin dördüncü maçında takımını kaybetmesine engel olamayacak gibi. Bin ve S O F M önüne kattı, Karsa'yı götürüyor. O da diğer tarafta üç yüz altmış dokuzu
Benim manası yok.
Bitti, bitti,
aldı.
Bitti mi?
kazandılar.
Finalin adı belli. Pudong Stadyumunda Damwon'un rakibi Suning oluyor.
Yalnız orada son takım savaşında Bin manası yoktu. Eri'ye vurdu. İki tane eri kaldı yerden. Mana geldi ve Jarvan'ın afetin içine öyle girdi. Yani çok ufak bir oyun ama burada oyunu kazandırdı. Ve Tes'in de olayı buraya kadarmış.
Çin'in şampiyonu Top Esports elendi, Suning eledi onları. Çin'in ikincisi J D G elendi, Suning eledi onları.
Bin, bin.
Avrupa'nın şampiyonu G iki Esports, onlar da gruplarda elendi Suning'e.
Bir.
Bu çaylaklar, bu çocuklar inanılmaz işler yapıyor. Canavarın boyutu çok büyüdü ama Kore-Çin derbisinde yeni bir sayfa ve bu rekabette bir sonraki temsilci Suning olacak. Damwon karşısında neler yaparlar sizce?